Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Demet Baltacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, beş on bir Ocak haftasını konuşuyoruz. Oldukça güçlü enerjiler var bu hafta. Zaten sizin için de yılın önemli bir dönemindeyiz. üç Ocak'ta burcunuzda önemli bir dolunay meydana geldi. Halen daha tabii ki dolunay enerjileri aktif. Kişisel ve toplumsal alanlarda dikkat çekici durumlarla karşılaşabiliriz. Dolunay aydınlatıcı, farkındalık veren bir enerji ortaya çıkarıyor. Tabii ki bu yengeçte olunca, öz burcunuzda olunca kendinizle, kimliğinizle ilgili konularda daha belirgin etkilerle karşılaşabilirsiniz. İşte bu haftada birçok gezegen Oğlak Burcu'nda birikmesi, biraz ilişkiler, ben sen arasındaki ortaklaşa konularla ilgili de önemli bazı gündemleri e, hızlandırabilir. Pazartesi günü Ay Aslan'da olacak. Pazartesi günü para işleri, ödemeler, finansla ilgili konularda önemli hareketler söz konusu. Salıdan itibaren Ayın Başak Burcu'na geçişi biraz daha sizi rahatlatırken daha çok haber, daha çok iletişim, yazışma, görüşme, sosyalleşme, özellikle yakınlarınız, kardeşleriniz, komşular, arkadaşlarla olan bağlantıların güçlenmesi anlamına geliyor. Tabii ki bu hem özel hayatınızda hem iş ilişkileriniz için değerlendirilebilir. Birçok gezegende Oğlak'ta olduğu için toprak elementinin güçlü enerjisi daha sonuç odaklı, somut sonuçlar almamızı sağlayabilir. O yüzden önemli işler, görüşmeler, hani rahatlıkla salı günü, çarşamba günü, perşembe günü bunları yapabilirsiniz. Ee, ve cumadan itibaren ay teraziye geçecek. Terazideki ay ilişkiler, denge, uyum arayışını öne çıkarıyor ve ay son dördün fazında olacak cumartesi günü itibariyle ve biraz daha belki genel ailevi dinamiklerde, ailevi ilişkilerde bir denge, uyum arayışı içerisindesiniz. Eğer burada bazı sorunlar varsa ebeveynlerinizle ilgili olabilir, evlilik, yuva gibi konular, eşle, partnerle ilgili konular olabilir. İşte ortaklaşa çözümler alınabilecek bir süreç. Bu yerleşimle ilgili, taşınmayla ilgili, gayrimenkul, ev, toprakla ilgili, anne baba ve onların durumlarıyla ilgili, ev, yine evlilik, yuva gibi konularla bağlantılı olabilir. Aynı zamanda aile üyeleri veya sizin genel sağlığınızla ilgili alanlarda da bazı artık kararlar vermeniz, bazı planlar içerisinde olmanız mümkün. Buralarda bir uyumsuzluk varsa, bir sorun varsa sorunu çözebilecek konular artık netleşiyor ve siz de gereken yol planlarını rahatlıkla uygulamaya başlayabilirsiniz. Daha çözüm odaklı olabilirsiniz sevgili yengeçler. Lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. iki bin yirmi altı size neler getirecek? Doğum haritanızı okumayı siz de öğrenebilir, bunun cevabını kendiniz bulabilirsiniz. Bunun için size özel temel seviye astroloji eğitimi hazırladım. Üstelik doğum haritanızı çıkarıyorum, size gönderiyorum. Siz de hemen doğum haritanıza özel hazırladığımız bu eğitime katılmak için videonun altındaki linki tıklayıp ilk dersimize girebilirsiniz.